Merhaba arkadaşlar. Bugün okul öncesi kazanımlardan birini işleyeceğiz. Bu okul öncesi kazanımlarında biliyorsunuz okul öncesi öğrencileri genelde dikkatlerini yoğunlaştırmakta çok zorluk çekerler. Ve biz de bugün bu kazanıma yönelik bir uygulama gerçekleştireceğiz. Okul öncesi öğrencileri bir resim, karmaşık bir resimde işte bizim istediğimiz fonksiyon yönelik bir odaklama yapamayabilirler. Bunun için bizim ayrıyetten bir çaba göstermemiz gerekir. Şimdi bugün hep birlikte buna yönelik bir şey yapmaya çalışacağız. Bu bizim GİMP programımız. GIMP'te biliyorsunuz buna dair birçok işlem var. Photoshop benzeri bir program ve resim üzerinde çeşitli fonksiyonları, katman, görüntü, görünüm, seçim, seçme araçları gibi, süzgeçler gibi birçok fonksiyonla işlem yapıp istediğimiz sonucu elde edebiliriz. Şimdi dosya menüsünden yeni diyoruz ve böyle bir sekme çıkıyor karşımıza. Bu sekme bize şunu söylüyor. Genişlik ve yükseklik kaydedeceğimiz resimde nasıl olacak? Ben normal okul öncesindeki okul önce sınıfımda 640'a 400'lük bir işlem yapacağım. Çünkü masaüstü uygulaması değil ya da işte projeksiyonu falan da yansıtmayacağım. Bunların çıktısını alıp öğrencilerden 7 fark bulmasını ve işte karmaşık bir çizgi film görselinden istediğim karaktere odaklanmasını isteyeceğim. Bunun için böylesi bir genişlik yeterli benim için. Katmanımı oluşturdum. Sonrasında aç diyorum ve hangi resmi seçmek istiyorsam buna karar veriyorum. Bu resmi seçmek istiyorum. Resmimi seçtim. Evet. Şimdi burada CTRL ve farenin top kısmıyla aşağı yukarı hareket ettirerek görselimi büyütüp küçültebiliyorum çok rahat bir şekilde. Ben bu karmaşık çizgi film karakterlerinin bulunduğu görselde ki insanı bulmalarını ve bunun göz, kaş, burun, el, parmak, ağız, yanak gibi tüm organlarını tanımalarını ve yazmalarını istiyorum. Bunu öğrenmelerini istiyorum. Bunun için araçlar sekmem, araçlar kutum gördüğünüz gibi burada. Burada elips, işte oval, serbest seçim yapmak için direkt araçlarımız mevcut. Ben araçlar kutusundan seçim araçlarından serbest seçimi seçiyorum.
Buradan seçme işlemimi gerçekleştiriyorum yavaş yavaş. Bitmek üzere. Evet. Gördüğünüz gibi ben tüm karakteri seçtim. Şimdi eğer istersem ki iki tane görsel sundum öğrencilerime ve dedim ki buradaki insan olan karakter nasıl tanımlanmıştır filan, bunu birazdan göstereceğim ama dedim ki hangisi yoktur diye çok basit düzeyde. Çünkü bu bireylerin somut işlem dönemleri, hani daha çok soyut şeylere yönelik kavramsal altyapıları yok. O yüzden çok daha basit işlemler yapıyorum onlarla. Direkt ben dedim ki benekleştir dedim. Karakterimi benekleştirdi. Geriye aldım. Dedim ki bulanıklaştır menüsünden bulanıklaştır dedim. F1 ile bunu daha çok arttırabiliriz ama çevrim dışı oku diyor. Gördüğünüz gibi direkt karakterimi bulanıklaştırdı. Yine aynı şekilde hareketli bulanıklaştır diyerek gördüğünüz gibi hareketli bulanıklaştırdı ya da gördüğünüz gibi daha çok bulanıklaştırdı vesaire gibi birçok işlem gerçekleştirebiliyorum. Direkt tüm seçimimi iptal ettiği için hepsini seçti. Evet. Şimdi bunları gördükten sonra ben istiyorum ki az önce bahsettiğim bunun kulak, burun gibi organlarını bana söylesin öğrenci. Bunun için seçme araçlarından serbest seçim seçtim. Yine seçme işlemi gerçekleştiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi ince bir işlem yapmaya çalışıyorum. Evet. Direkt benekleştir dedim. Benekleştir dedikten sonra gördüğünüz gibi yine çok karmaşık bir yapıda görselim. Ben bunu istiyorum ki direkt bana siyah beyaz bir ekran çıkartsın. Onu da bir saniye Nasıl yapsak? Renk posterleştirsek mi? Direkt boyama araçlarını halledelim ya da harmanlandırdım. Evet, gördüğünüz gibi çok daha basit bir görsel haline geldi. Sonrasında hemen metin kutumu seçtim ve dedim ki bunda göz var, bunda kulak var, bunda burun var, bunda ağız var, bunda parmak var, parmak var, kaş var. Ondan sonra yanak var diyelim. Sonrasında parmak, el var diyelim son olarak da. Evet. Şimdi bunun için metin kutumda Times New Roman ve pardon hepsini seçmemişiz. Ve de yazımı biraz daha büyütmek istiyorum. Rengimi değiştirmek istiyorum. Daha dikkat çekici bir şey olsun. Dikkatleri dağılıyor çünkü. Dağılıyor hemen. Evet. Gördüğünüz gibi direkt karakterimi seçtim ve hangi organların bulunduğundan bahsettim. Böyle bunu aynen bu şekilde kaydedebilirim. Pictures dosyama kaydettim. Evet. Sonrasında bir işlem daha yapalım hep birlikte. Yine aç diyorum. Fil görselim var. Çıkıyorum bundan. Evet. Ben istiyorum ki gördüğünüz gibi basit bir görsel. Bu tam okul öncesi çağındaki bir çocuğun anlamlandırabileceği bir resim ve gayet eğlenceli, hoşuna giden bir boyama kitabından alıntıdır. İstiyorum ki ben bu görselde bulunan karakterlerin kulaklarını tanısın ve sadece kulaklarını renklendiriyorum. Yine seçim araçlarından serbest seçimini yapıyorum. Mürekkep var arkadaşlar. Mürekkepten direkt gördüğünüz gibi filin kendi rengine boyuyorum. Yine seçim aracımı seçiyorum. Diğer kulağımızı seçiyoruz.
Evet, yine onu da mürekkepten direkt boyuyorum. Sonra başka bir kulak seçiyorum. Buradan ne seçebiliyoruz arkadaşlar bu arada? Bu sefer de sanırım ayı bu arkadaşlar. Küçük bir ayıcık. Çok güzel seçememiş olabilirim. Evet, onu da boyuyorum. Evet, çok kötü seçmişim. Diğer kulağı daha güzel seçmeye çalışacağım. Evet. Bunu da aynı şekilde boyuyorum. Yine aslanımı seçiyorum. Aslanımı boyayacağım. Boyadım. Kaplanımı boyayacağım. Hepsini yapmıyorum arkadaşlar. Bunu da boyadık. Yine direkt elips şeklinde de seçebilirdim. Daha düzgün oluyor hatta böyle. Evet. Bunu birazcık kötü yapmıştık. Düzeltelim. Evet. İşlemi gerçekleştirdim. Gördüğünüz gibi görselde bulunan hayvanların kulaklarını çok rahat bir şekilde öğrencim görebilir. Yine buradan beyaz alanlara fil yazabilirim. Direkt gördüğünüz gibi kaplan yazabilirim. Aslan yazabilirim. Bir kedicik yazabilirim. Kedi ve ayı. Evet. Bunları da yine renklendirerek dikkatleri daha çok Şöyle yapalım. Niye renklendirmedi? Allah Allah. Evet. Tamamdır. Ya da gördüğünüz gibi işlemimizi gerçekleştirdik. Şimdi bu resmimi kaydediyorum. Zaten farklı kaydet diyerek kaydettiğimizi öğrenmiştik. Ben başka bir resme geçmek istiyorum. Yine bu görselde renklere göre seçim yapmak. Bir de onu göstereceğim arkadaşlar son olarak. İstiyorum ki öğrencim sadece renkleri öğretiyorum onlara ve işte bu görseldeki kırmızı sakallı adamı bulsunlar istiyorum. Kırmızı renkteki her şeyi bulsun istiyorum. Ve direkt onu aldım, seçtim. Yine seçim araçlarından direkt seçim yapabilirsiniz. Direkt hatta şöyle yapalım. Oval alalım, oval alalım. Aldım ve benekleştirdim. Ya da ne yaptım? Gelişmiş bir seçim gerçekleştirdim. Sakalımı dedim ki arkadaşlar kırmızı sakallı adamı bulun, karakteri bulun ve onun sakallarını renklendirin dedim.
Sizce hangi karakterlerden hangisi farklıdır dedim ya da direkt gördüğünüz gibi farklandırdım. Şöyle bir şekilde karşımıza çıkar. Aynı karakter olduğu zaten görselde görülüyor. Öğrenci de bunu ayırt edebilecek bir düzeyde. Direkt gördüğünüz gibi bunun sakalını maviye boyadım. Direkt kırmızı olan her yerini maviye boyadım. Morumsu bir rengi boyadım daha doğrusu. Ve diğerleri kaldı. Üçünün arasındaki farkı sorabilirim ve biraz kendisini odaklamasını isteyebilirim. Bu şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Şimdi son olarak da tekrardan ön alan seçimini göstereceğim. Ön alan seçiminde direkt seçiyor. Gördüğünüz gibi direkt bunu görmemizi sağlıyor. Evet, teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler. Bugün birlikte okul öncesi çağındaki bir çocuğun dikkatini nasıl odaklayabileceğine dair birkaç yöntem gördük birlikte. Teşekkür ederim.